Unuttuğum yerden yakıyorsun beni adam. Hem de defalarca aynı yerden. Tam unuttum. Kalbim tam da sükunete eriyor diyorum. Sonra bir şarkı çalıyor. O şarkıdaki giden adam sen oluyorsun. Ben de köşe başında hıçkıra hıçkıra ağlayan, umutların üstüne asfalt dökülmüş o kadın oluyorum. Nefessiz kalıp yokluğunun yaşattığı travmaları tekrar tekrar yaşıyorum her an. Gitmiyorsun. Yol arıyorum gitmen için benden ama bulamıyorum. Tam gittin diyorum. Rüyalarıma dalıyorsun. Geldim diyorsun. Umudumu asfalttan sökercesine. Sonra tam ellerimi tutacakken yine gölgelerin arasına karışıp kayboluyorsun. Ve ben yine bulamıyorum seni. Yakalayamıyorum gölgenden bile. İnsan kaç kere ölür bir adam? Kaç kere öldürülür? Yokluğuyla kaç kere terbiye edilir ki? Adam. Git adam. Git artık. Geldiğin o ilk gün gibi git. Git. Sana dair tüm duygularımı, aşkımı, sevgimi, nefretimi al da öyle git. Bırakma böyle beni yarım. Bırakma böyle beni eksik. Bırakma böyle beni umutsuz. Böyle sensiz. Git bir adam git. Unuttur da kendini. Öyle git.